Böyle bir sayfa yok. Arkadaşlar siz Pintipanda'nın YouTube'unun neden hacklendiğini dinlediniz mi? altı M M M M. Oğlum dur bir dakika, bir sürü donet gelmiş. Abim Allah bol şifalar versin. Yeni Funny Moment hazır abi. Bitti. İzleyeceksek paylaşayım hepinizi. Şey yaparız. Yolla izleriz. Abim selamlar. Kadir Barçın diye bir yemek kanalı var. Seveceğini düşündüm. Tamam aklımda. Abi dün sevdiğim kızın doğum günüydü. Geç de olsa doğum günü kutlar mısın? Senin büyük hayal. İsmi Güneş. Güneş'cim doğum günü kutlu olsun. Nice mutlu senelere. Mbap. Kızına bir şeyler almak için bir şeye girer. Rafların arasında ufak bir çocuğun yetişkinlerin bile zor anlayacağı kitaplar okurken görür. Çocuğun annesi gelir ve yine mi diye sorar. Mbappe kulak asma devam der. O çocuk büyür ve kalmış. Umarım belin düne göre daha iyidir. Bu arada bizim milli takımda en son Rüştü yok muydu? En son orada kaldım. Avukat hanım da hiçbir şeyden haberi yok. Evet abi. E, yani videosunu izletmeyeyim ama şöyle yapıyorlar. Adam tıpkı bizim de yaptığımız gibi X bir global firmasıyla sponsorluk anlaşması üzerine bir hafta boyunca konuşuyor. Mailler doğru, briefler doğru, siteler doğru falan. Bayağı pazarlık yapıyorlar, detayları konuşuyorlar falan. Atıyorlar, veriyorlar, atıyorlar, veriyorlar bir takım dosya transferleri. Bu arada iki faktörlü koruma falan hepsi açık Panda'da. Ondan sonracığıma babacığım anlaşmayı yapıyorlar. Üç hafta mı neyse işte şu an böyle biraz yanlış detaylar veriyor olabilirim. Arkasından iş bitiyor. Full şey veriyorlar, Panda'ya yolluyorlar. İşte bütün logoları, brief'i, brief'in işte yanında P D F sözleşmeyi falan. Hepsi çalışıyor, hepsi doğal. Bir tıklıyor abi P D F'e açılmıyor. Bir tıklıyor açılmıyor. Allah Allah bozuk diyor, hatta heriflere mail atıyor. Diyor ki arkadaşlar P D F'im çalışmıyor. Bunun doğrusunu yollayın. Orada gidiyor abi kanal. Düşünebiliyor musun amına koyayım yani? Harbiden hiçbir şeye tıklamamak lazım. Evet abi dolandırıcılık inanılmaz büyüdü. Böyle Instagram'da bazı avukat arkadaşlar var işte dolandırıcılıkla ilgili maceralarını anlatıyorlar veya başlarımıza gelebilecek şeyleri anlatıyorlar. Mesela bak dikkat edin, daha dün gördüm. Biz bazen şöyle inanıyoruz ya, hani bir numara bizi arıyor ve numaraya bakıyoruz. Ulan bu numarada bir kıllık var, ben bunu açmayayım diyoruz veya gidip işte Google'a yazıyoruz değil mi? Artık numarayı da birebir kopyalayabiliyorlarmış. Yani senin bildiğin mesela beş yüz otuz iki direkt arayabiliyor seni. Turkcell ayağına ya da işte başka bir şey ayağına. Türk Telekom ayağına. Onu bile yapıyorlarmış ya. dört yüz kırk dörtlerde de yapıyorlarmış.
Yani neye güveneceğiz, ne nasıl kontrol altına alacağız bunu bilmiyoruz yani. Ben dolandırıcıyım, öyle bir şey yok. Yani siktir git sen, daha o mertebeye erişememsin demek. Abi ground ayarlardan gibi bir şey vardı. Ben ona bakacağım. Ee, öyle bir dokunuş yapabiliriz Grounded'da. Bunu bir tartışalım bugün. Bizim ekiple de tartışalım. Çünkü en son Ground oynarken geçen gün Hakan sıçmasaydı <laughs> gayet güzel gidiyorduk. Ee, bak öyle oynayınca tatlı oluyor. Fark ettiyseniz biraz müdahale ettim oyuna en son oyunda. Hadi arkadaşlar, hayır abi siktir edin o öz toplama şeyini. Yardır buraya gidiyoruz, hadi buraya gidiyoruz diye diye. Böyle güzel oldu oyun. Sonra Hakan sıçtı. Orada da çıktık zaten.